Olursak, yani bir Antalya'da yaşayan kişiyi, bir Afrika'da, Asya'da yaşayan herhangi bir yani sade vatandaşı nasıl etkiler sizce? Neler konuşuldu bu toplantılarda?
Şimdi içinde yaşadığımız dönemin insanlık tarihi içerisinde çok önemli, ayırt edici bir unsuru var. O da aslında bütün dünya toplumlarının birbiriyle bu denli ilgili olması ve dünyanın herhangi bir yerinde ortaya çıkan bir sorunun başka bir yerindeki insanı da çok derinden etkilemesi. Dünya bu anlamda gerçekten birbirine bağlı ve bağımlı konumda ve herhangi bir bölgede ortaya çıkan bir sorun başka bir bölgede çok ciddi etkiler yaratabiliyor. Dolayısıyla dünyadaki farklı toplumların, farklı ülkelerin birbirlerinin sorunlarına son derece duyarlı olduğu, olması gereken bir dönemdeyiz. Dolayısıyla sorunların iç içe geçtiği, bir toplumdaki sorunun başka bir toplumu derinden etkilediği bir dönemde toplumların, ülkelerin, ülke liderlerinin bir araya gelerek bu sorunlar üzerine düşünmeleri, bu sorunları bütünsel bir perspektifle ele almaları ve çözmeye çalışmaları son derece önemli. G20 ve benzeri platformların da aslında bu anlamda çok önemli bir yanı var. Yani küreselleşme adını verdiğimiz süreç bir taraftan imkanların küreselleşmesi, farklı teknolojik yeniliklerin, imkanların toplumlar tarafından, dünyanın farklı bölgelerinde yaşayanlar tarafından bir anda tüketilmesi anlamına geliyor.
Tabii. Parmağımızın ucunda dünya bir yandan ama başka sorunlar da çıkıyor.
Aynen öyle. İnsanların, bilgilerin, metaların etkileşmesi demek. Fakat diğer taraftan bu olumlu imkanların küreselleşmesi yanında aynı zamanda da risklerin de küreselleşmesi demek. Bir anlamda güvenlik sorunlarının küreselleşmesi demek, sağlık sorunlarının küreselleşmesi demek ve bütün bunlarla beraber çevre sorunlarının küreselleşmesi demek. Şimdi bu sorunların küreselleşmesiyle mücadele etmek ulus devlet döneminde, yani 19. yüzyıl döneminde olduğu gibi her devletin kendi coğrafyası, kendi sınırları içerisinde bu sorunlarla baş etmesi ile mümkün bir durum değil. Yani ortaya çıkan bir Afrika'da ortaya çıkan bir sağlık sorunu artık sadece Afrika'nın sorunu değil ya da Orta Doğu'da ortaya çıkan bir güvenlik sorunu sadece Orta Doğu'nun sorunu değil, bütün dünyanın sorunu.
Bu yeni yeni galiba ayrımsanıyor, anlaşılıyor iyi bir şekilde.
Dolayısıyla aynen öyle. Dolayısıyla bu sorunların, yani bu anlamda bir endemik karakter arz eden, yayılan ve nüfuz eden sorunların artık çok ciddi anlamda etkileşimle birlikte farklı devletlerin, farklı toplumların sadece devletler düzeyinde değil, sivil toplumlar düzeyinde de etkileşmesiyle çözülebilecek bir noktaya geldiği aşikar. Şimdi baktığımızda aslında biz 19. yüzyılda ve 20. yüzyılın önemli bir bölümünde ulus devletlerin kendi sorunlarını kendi coğrafyaları içerisinde kendi yöntemleriyle çözmeye çalıştıklarını biliyoruz. İmkan sahibi olan devletlerin bu sorunları çözmekle ilgili daha fazla mesafe kat ederken imkanları daha sınırlı olan devletlerin birçok sorunu çözemediğini ve bu noktada da bu sorunların da aslında küreselleşme süreçleriyle birlikte artık küresel alana yayıldığını görüyoruz.